Bildiğiniz üzere yeni çıkacak Call of Duty oyunları leaklendi ve önümüzdeki yeni oyunlar Black Ops Gulf War ve 2005 yılında Black Ops 2'ye sequel devam oyunu geliyor olacak. Ayrıca da Microsoft'un resmi olarak da Activision Blizzard'ı satın aldı. Bu videoda yeni Black Ops oyunları hakkında hikayesi nasıl olacak ve ayrıca de mevcut Activision'ın durumu hakkında sizlere yeni bilgiler veriyor olacağız. Bu tarz Call of Duty içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz ve şimdi videomuza başlıyoruz.
Deberíamos demostrar. You son of a bitch!
Bu videoda bolca Black Ops hikayesi hakkında spoiler olacak, o yüzden bu videoyu izlememenizi tavsiye ederim. Modern Warfare 3 oyunun kötü gidişatı yüzünden serideki en kötü çıkışını yaptı. Güncel hikaye ve multiplayer'daki eksik içerikler yüzünden DLC olması beklenen oyun maalesef full sümüyle çıkış yaptı ve bununla ilgili örnek videolarımı da YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Black Ops Gulf War oyununun hikaye ayarları 1990-91 yıllarında geçiyor olacak. Black Ops 2'nin hikayesinden sadece bir yıl sonra geçiyor olacak. O yüzden muhtemelen oyunda Mason ve Woods'u görme ihtimalimiz yok. Malum Black Ops 2'de Menendez Woods'u sakat bırakıyordu ve ayrıca de Hudson'ı dehşet bir şekilde öldürmüştü. Ama Mason hikayedeki alternatif sona göre yaşama ihtimali olabilir. Biliyorsunuz Woods'la Mason'ın kafasına vurursanız ölü olarak kalıyor ya da kafasına hariç herhangi bir yerine ateş ederseniz Black Ops 2'nin sonunda karşınıza diri olarak çıkıyor. Oyunun hikaye kanonuna göre muhtemelen Adler da yanımızda gene yer alabilir. Ayrıca da yeni karakterler de oyun sürecinde yanımızda belirleyebilir. Bildiğiniz üzere Körfez Savaşı kısacası 2. Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük askeri koalisyon olarak geçiyor. Ve zaten de oyunda tarihi karakterler ve tarihi olaylarda şahit olacağız. Ayrıca da Cold War hikayesinde Perseus karakteri aslında kim olduğunu bilmiyoruz. Ve yeni oyunda da belki de bu Perseus karakteri devam edebilir ya da İmran Zakhaev görme ihtimalimiz de olabilir. Gerçekten Call of Duty serisindeki İmran Zakhaev en sevdiğim kötü karakterlerden biri. Ve ayrıca de bildiğiniz üzere Cold War'da kendisini KGB binasında görüyoruz ve bu sayede Modern Warfare ve Black Ops evrenleri aslında ikisi de aynı evrende geçiyorlar. Belki de bu sayede Captain Price'ın genç halini veya Modern Warfare'deki herhangi bir karakteri de görebilme ihtimalimiz var. Genel olarak Gulf War'daki en önemli tarihi anlardan biri Sovyetler Birliği yıkılma anını oyunda görebilme ihtimalimiz var. Şimdilik önümüzdeki Black Ops Gulf War bilgileri bu kadardı. Yine bilgiler geleceği zaman sizleri bilgilendiriyor olacağız. Black Ops 2'nin devam oyunu 2025 yılında çıkıyor olacak. Ayrıca de hikaye kaldığı yerden devam edecek. Ayrıca da oyun hikayesi Menendez'in ölümünden sonra geçiyor olacak. Yeni Black Ops 2'nin asıl sonunda öğrenmiş olduk aslında. Ayrıca da oyunda nano giysiler olsun ve yakın gelecekte tarzı yeni bir oyun mekaniği bizlere sunulacak. Hikaye konusunda çok fazla bilgimiz yok ama Black Ops 2'deki eğer ki Menendez'i öldürdüğünüz zaman sizlere farklı bir senaryo çıkıyordu karşınıza. Bildiğiniz üzere Menendez'in kendine ait bir tarikatı vardı ve bu tarikatın ismi Cordistia tarikatı ve ayrıca de bazı videolarda bu örgüt Beyaz Saray'a doğru saldırma ve protestolar yapıyorlardı. Belki de yine oyunda ABD iç savaşı senaryosu görebilme ihtimalimiz var. Ayrıca da yeni Modern Warfare 4 oyunu ise şimdilik Activision nasıl çıkaracağını bilmiyor. Çünkü bundan birkaç gün önce yeni Modern Warfare oyunun Part 1 ve Part 2 versiyonu ileriki zamanlarda çıkarmayı planlıyorlardı ama maalesef Modern Warfare 3'ün kötü çıkışı yüzünden bu durumu Activision askıya alındı. O yüzden bakalım ileriki zamanlarda bizlere nasıl bir full sürüm mü veya Part 1, Part 2 tarzı bir oyun mu çıkaracaklar? Bunu şimdilik bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak da bildiğiniz üzere Microsoft Activision satın aldı ve şimdi kendi bünyesine kattı ve şirket içinde yeni değişiklikler yapacaklar mı? Bunları şimdilik bilmiyoruz ama yeni çıkacak oyunlar ne zaman çıkacağı zaman değişiklikleri görme ihtimalimiz var mı? Onu bilmiyorum gerçekten. Bildiğiniz üzere Modern Warfare 3 oyunun Warzone versiyonu olsun, multiplayer versiyonu gayet güzel. Çok fazla bundle satıyorlar ve müşteri bazında olarak da çok fazla kitleye hitap ediyorlar. O yüzden belki bu sistemi değiştirmeyebilirler. Bilmiyorum, yorumlarda sizlerin düşünceleri nelerdir? Yeni çıkacak Black Ops oyunları nasıl olacak veya şimdilik Activision hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz ve ayrıca de videolara beğeni atarak da algoritma olarak da bizlere çok yardımcı olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
You will suffer with me. And then one day, you will see this pendant again. And you will remember everything you saw and felt tonight. You will remember all the years of anger and pain. And when you do, David, please come to me.